Herkese selam arkadaşlar, HOŞGELDİNİZ. Değerli arkadaşlar, kanalın devamı için lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Ee, rica ediyorum arkadaşlar, e, paylaşım için teşekkürler, yorumu da unutmayın. Yorumlar az, beğeniler az. Yani arkadaşlar bu devran böyle yürümez. Dünya kazanç sağlanıyor. Hiçbir kanalın yapamadığını her hafta yapıyoruz. iki yüz otuz bin lirayı kazanç geçmiş. Yaranamıyorum yani kimseye. Yani bir sürü yorum yazan var. Hemen üye olacağım, kazanayım, bu tutsun üye olacağım. Yarın geleceğim bilmem ne deyip e, kaçan bir daha yazmayanlar da var. Yani e, böyle şeylere gerek yok. Çok basit. Her zaman söylüyorum, üyelik dışında da yazmayın, rahatsız etmeyin artık. Bunu özellikle artık söylüyorum. Değerli arkadaşlar, e, biliyorsunuz ki e, üyelik sisteminde her zaman herkese yardımcı oldum. Yardımcı olmaya devam ediyorum. Üyelik fiyatlarını yine çok e, pahalı diyorlar. Düşürdük. İnanılmaz kazançlar sağlanıyor. Kimsenin yapamadığını yapıyoruz. Her zaman söylüyorum, bu sistem kazanç sistemidir. Normal tahmin değildir. Özelliği de kazanç sağlanması için tüm tahminlerin gelmesi gerekmiyor. Kazanması gerekmiyor arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum. Sistem olasılık kombinasyon sistemi belirli sayısındaki, yani yüzde elli üzeri, yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş, yüzde seksen, yüzde doksan, yüzde yüz. Yani bunlar kazanç arkadaşlar. elli ve üzeri kazanç sağlıyorsunuz her türlü. Böyle bir sistem yok. Böyle bir kazanç sistemi yok. Ve arkadaşlar kampanya yaptık. Biliyorsunuz ki daha önceden de söyledim bunu. Şimdi öncelikle daha önceden sizlere üç ay uğraştığım bin T L üyelikten bahsedeyim. bin T L'lik üyelik arkadaşlar çok isteyen oldu. Çok kişi katıldı. bin T L üyelik alıp arkadaşlar belli bir süre kazanıp olasılık kombinasyonu da geçebilirsiniz. Eğer e, kasanız ona yetiyorsa. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Olasılık kombinasyon sistemi biliyorsunuz ki kampanyalı şu anda. iki bin beş yüz T L ödeme yapıyorsunuz. Aynı gün kazançtan da yedi bin beş yüz T L ödeme yapıp arkadaşlar toplam bir ay boyunca e, kalan sürede size kalıyor ve e, kazanç sağlıyorsunuz arkadaşlar. Kazançlar inanılmaz fazla, zaten son haftaları gördünüz. Daha öncesini de gördünüz. Her zaman kanıtladık. Her zaman kanıtlamaya devam ediyoruz. Kazanç sistemi, ben burada bağırıyorum. Kazanç sistemine katılın. Katılanların hayatı değişiyor. Gerçekten değişiyor. Ben her zaman söylüyorum, bir haftada arkadaşlar e, zaten bir haftada bizim sözümüz bizim e, en fazla e, iki tane başarısız olma ihtimali var. beş tane başarılı e, olma ihtimali yüksek. yedide yedi de oluyor. yedide altı da oluyor. Ama şu ana kadar arkadaşlar yedide dört hiç olmadı. Ve zaten şunu da söylemek istiyorum. Kazançlar fazla olduğu için siz e, bir hafta boyunca oynadığınızda arkadaşlar minimum en az elli bin T L kazanç sağlayabiliyorsunuz bu sistemden. Olasılık kombinasyon sisteminden. Ona da zaten biliyorsunuz ki kampanya yaptık. iki bin beş yüz T L ödüyorsunuz. yedi bin beş yüz T L'yi de aynı gün kazançtan, yani kazandığınızdan ödüyorsunuz arkadaşlar. Kazanmazsanız zaten ödeyemezsiniz. Bu kadar basit. Sistem bu şekilde. Yani son haftada biliyorsunuz ki iki yüz otuz bini geçti kazanç. Bir haftada arkadaşlar. Bırakın ayı, bir haftada. Bunu söylüyorum. Düzenli bir hafta oyna ve kazan. Bir hafta oynayacaksınız. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Artık eğitim veriyoruz. Bazı arkadaşlar diyor işte bir hafta işte iki bin beş yüz iki bin beş yüz işte nasıl gelecek vesaire, e, nasıl geliyor diye. Biz de şöyle bir şey yaptık artık arkadaşlar. Eğitim veriyoruz bir hafta. Örneğin üye oldunuz. iki bin beş yüz T L ödeme yaptınız. Size iki tane kupon gönderiyoruz. Bu iki kuponu önce oynuyorsunuz arkadaşlar. bin iki yüz elli, bin iki yüz elli. Bunlar kasa kuponu, kale tahmini, kale kuponu. Bunları ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ödeme için, yani üyelik ücretiniz çıkması ve kasanız oluşması için gönderim yapıyorsunuz arkadaşlar. Gönderim yaptıktan sonra e, aynı gün kazancınızdan e, ne kadar kazandınız? Diyelim ki arkadaşlar beş bin kazandınız. Aynı şekilde e, ödemenizi atıyorum üç bin yedi yüz elli ödüyorsunuz. Ertesi günde üç bin yedi yüz ödüyorsunuz. Yani o şekilde e, iki güne de bölüyoruz. Yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde kasanız eksiye gitmiyor. E, şimdi şunu da söylemek istiyorum. E, şöyle yapıyorsunuz. Diyelim ki iki gün veya bir gün kazancınızı ödemeniz yaptı. Kasanızda iki bin beş yüz T L'ydi. Kasanızda beş bin yaptık. Kasanızı niye beş bin yaptık arkadaşlar? Çünkü üçlü kombinasyonda alt üstlerde, alt üst var yok seçiminde üçlü kombinasyonda da oynamanız gerekir. Dörtlü kombinasyonu da oynamanız gerekir. Biliyorsunuz ki dörtlü kombinasyon daha çok veriyor. Üçlü kombinasyon da tabii ki iyi kazanç sağlıyor. Ama ikisini de oynayabilirsiniz. Yani tek de başlayabilirsiniz. İkisini de oynayabilirsiniz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? elli T L'den başlıyorsunuz. Hem üç hem dörtlü, alt üst var yok, üçlü kombinasyon ve dörtlü kombinasyon oynuyorsunuz. M S, A, M S bir, M S iki, M S sıfır biliyorsunuz ki daha önce onda da üç kere rekor kırdık. O da yüksek, yüksek oran M S olası kombinasyonu. Zaten biliyorsunuz ki bu alt üst var yok seçimi Yakın bir süreden sonra gidecek. Sadece M S seçimleri olacak yüksek oran. Alt üst daha yapmayacağız, oynamayacağız arkadaşlar. Çünkü büyük sahtekarlık dönüyor. E, onu da biraz sonra söyleyeceğim ne olduğunu. E, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? dört tane seçim oynamış oluyorsunuz. M S alt üst, e, pardon, M S'nin üçlü kombinasyonu, M S'nin e, dörtlü kombinasyonu, alt üst var yokun e, üçlü kombinasyonu, alt üst var yokun yine dörtlü kombinasyonu. dört seri oynuyorsunuz arkadaşlar. Başlıyorsunuz bir hafta boyunca eğitime. Yani toplam bir hafta her gün elli yüz elli yüz oynuyorsunuz. Şimdi bunları siz elli yüzden değil de bir hafta dolduğunda iki yüz elli T L'den hesap ediyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar kazanç sağlanmışsınız? Ona göre de zaten kafanızda fikir oluşuyor. Çünkü bakın arkadaşlar, bir gün kazandı şans dersin, bir şey dersin. İki gün kazandı ya bu da şans dersin. Yani üçüncü kazandı ya tesadüf, bunu da üçüncü kazandı dersin. Arkadaşlar altı aydır neler yaptık? Yani mantıklı olun. Hemen kazanç bekliyorlar. Hemen diyorlar ki o gün kazanç, hemen ben basayım on bin lira, alayım üç yüz bin lira. Arkadaşlar güneş bile yavaş yavaş doğuyor. Saniyede güneş mi doğuyor? Bu ne acele, ben anlamıyorum. Yani e, bu ne sabırsızlık. Biz bunu bu yüzden bir hafta eğitimle yaptık arkadaşlar. Sadece olasılık kombinasyonda bir eğitim. Zaten biliyorsunuz ki kale tahmini üyeliğinde yok. Kale tahmini üyeliği de biliyorsunuz ki bin beş yüz T L ödeme yapıp üç bin beş yüz T L'de aynı gün kazançtan devam ediyor. Şu anda ama arkadaşlar e, yoğunluk olarak herkes olasılık kombinasyona geçiyor. Kale tahmini olan da olasılık kombinasyona geçiyor. Çünkü olasılık kombinasyon coştu arkadaşlar. İnanılmaz kazanç sağlıyor. Yani bütün tahminlerin gelmesine gerek yok. Bu sistemi uyguladığınız sürece hayatınız boyunca devamlı kazanç sağlayabilirsiniz arkadaşlar. İnanılmaz şeyler yapılıyor. İnanılmaz kazançlar sağlanıyor. Bunun için de arkadaşlar açıklama kısmında ve zaten görüyorsunuz Telegram, Instagram linki var. Oradan e, üyelik için yazabilirsiniz arkadaşlar. Her şey kanalda var. Lütfen üyelik dışında rahatsız etmeyin. Yok bu kupon tutsun, e, yarın üye olacağım. Yok altıda ben sana yazacağım. Yok yarın ben sendeyim. Yok maaşımı alacağım. Yok bilmem ne. Yok kaza yaptım. Yok hastanedeyim bilmem ne. Arkadaşlar birisi anasını öldürür, birisi babasını öldürür, birisi yemin eder. Yani arkadaşlar böyle şeyler çok oluyor. Böyle şeylere rica ediyorum girmeyin. Böyle şeylere gerek yok. Çok basit. Üye olmak istiyorum. Ödemenizi yapıyorsunuz arkadaşlar. Size bilgilendirme yapılıp e, normal linkleri gönderiliyor, oynanıyor. Yani e, saçma sapan şeyler var. Yani böyle şeye gerek yok arkadaşlar. Böyle şeyler yapmayın. Yani ne gerek var? Zaten gözünüzün önünde oynuyorsunuz, görüyorsunuz. Bütün tahminler aynı. Oynuyorsunuz.
E, tahminler aynı şekilde kazanıyor. Yani daha e, nedir bu arkadaşlar? Kazanan tahminlere bile e, laf söyleyen var. Adam diyor ki işte e, tahminler geliyor ama yine işte ben daha önceden başka yerde böyle oynadım, şöyle oldu. Ya kardeşim sen başka yerde daha önce oynadın, başka bir şey oldu. Bir oynadın, iki oynadın, üç oynadın, beş oynadın. Bu kadar kazanç sağlayan, devamlı kazanç sağlayan hayatında hiç gördün mü? Böyle bir sistem var mı, gördün mü? Bu kadar kazanç sağlayanı gördün mü? Göremezsin. Böyle bir şey yok çünkü. O yüzden diyorum arkadaşlar, üyelik dışında rahatsız etmeyin rica ediyorum. Her şeyi zaten kanalda söylüyoruz. Açıklama kısmında da zaten genel bilgi de var. Ee, yüzlerce kazanç videosu da var. Her gün kazanıyoruz. Her zaman neler yaptık. Yani çok basit, üye olmak istiyorum arkadaşlar. Ee, üye olmak istiyorum. Hemen ödemenizi yapıyorsunuz. Link olarak gönderiliyor. Dahil oluyorsunuz. Kimsenin arkadaşlar kimseye güvenmesine gerek yok. Her şey ortada. Güven başka bir şeydir. Bu hizmettir arkadaşlar. Yani ben bencil biri olsam, sadece kendimi düşünsem, yıllar önce ben hayatımı bundan zaten kurdum ve çok kişiye faydalı olsun diye biliyorsunuz ki burada başladık. Uygulama da çıkacak. Uygulamadan sonra daha farklı şeyler olacak. Çünkü uygulama çıktıktan sonra herkes bir şaşıracak, nasıl bir uygulama, bu nasıl bir şey diye. Çünkü inanılmaz şeyler yapıyoruz. Ee, ve dünyanın en pahalı uygulaması olacak arkadaşlar. Bunu da özellikle söylüyorum. Ee, üye olmak e, isteyen arkadaşlar da, hayatını düzene sokmak isteyen arkadaşlar da e, arkadaşlar üyelik için yazabilir ve katılabilir. Zaten e, uzun zamandır bizi takip eden iki ay, üç ay, dört ay, beş ay takip eden kişiler de e, çok e, sayıda geldi. E, bu emekli büyüklerimiz için çok e, şeyler yapıyorum. Kale tahmin üyeli, üyesi olan e, üyelik alanlar var. beş bin T L'de onları da olasılık kombinasyon sistemine aldım. Tabii ki olasılık kombinasyon sistemine geçtikten sonra, kazanç sağladıktan sonra kale tahmininde ikiliye geçiyoruz arkadaşlar. Bir, bir hafta on güne iki tahmin olacak. Onu da ekstra olarak ayrı olarak göndereceğiz. Yani e, arkadaşlar e, en yüksek seçimleri aynı şekilde gönderiyoruz. Herkes kazansın, herkes mutlu olsun diye. Değerli arkadaşlar, sizlere bugün on tane tahmin çıkardım yine. Öncelikle rica ediyorum arkadaşlar. Bakın, abone olun, beğeni atın. E, paylaşım için teşekkürler demeniz yeterli arkadaşlar. Destan yazmayın. E, ben kampanya bir şey de yapmıyorum. Yoruma demiyorum şunu yazın bunu yazın. Gerek yok. Ben burada emek harcamışım. Paylaşım için teşekkürler. Benim için yeterli. Sizin için de e, arkadaşlar bu saygıdır. E, beğeni atmak, abone olmak e, her zaman zaten arkadaşlar seçen de var, normal oynayan da var. Yani sonuç itibariyle burası tahmin. E, yani Diğer kanalların yaptığı gibi de aynı şekilde değerlendirebilirsiniz. Toplam olarak, e, tahmin olarak e, nasıl isterseniz öyle yaparsınız arkadaşlar. on tane tahmin çıkardım size arkadaşlar. E, on tane tahmin. E, ilk tahmin arkadaşlar on iki otuzda Melbourne tahmini. İlk tahminimiz. Şimdi tahminleri de e, arkadaşlar nasıl oynayacaksınız? E, şöyle e, biliyorsunuz ki her cuma e, şu an üç ayda her cuma yoğunlukla rekor kırdık arkadaşlar. Hep geçen cumada biliyorsunuz ki yüz bin kazanç oldu bin T L'ye. Şimdi şöyle yapın. Bazılar soruyorlar işte sistem yedi, sekiz, dokuz yapayım mı? on yapayım mı? Sistem nasıl oynayayım vesaire. Arkadaşlar ben yedi, sekiz, dokuz, on oyna, oynayın hiçbir zaman demem kimseye. Çünkü ben arkadaşlar mantık insanıyım. Ben e, mantığın dışında da şeyler düşünüyorum. Bazen mantıklı olan şeyleri de mantıksız olarak yorumluyorum. Herkes için mantıklı olup bana mantıklı gelmeyen e, şeyler oluyor. Şimdi arkadaşlar e, bu tahminleri ben ne diyorum size? Şöyle oynayabilirsiniz. Önce tamamına e, bütçeniz kadar biraz oynayın arkadaşlar. Ondan sonra eğer tek yatarsa sistem dokuz on yapın. Sistem dokuz on yapmasının sebebi misli değeri fazla oynaması için. Yani sistem dokuz on ne yapıyor? sekiz lira, sekiz T L mi? on T L mi yapıyor? Tam olarak bilmiyorum. dokuz T L yapıyor galiba. dokuz T L örneğin on tane oynayın, yirmi tane oynayın, elli tane bütçenize göre tek yatar olursa oradan alırsınız. Nasıl daha önce de elli misli, yüz elli misli bulduk. Tek yatarsa oradan kazanç sağlamanız için. Şimdi ona, onun dışında arkadaşlar ben neden diyorum ki tek yatar yapın, işte sekiz dokuz on yapmayın. Bakın arkadaşlar oranlar az. Oran iki oran, bir elli oran, bir yetmiş oran. Bu oranlarla az kazanç verir. Çok fazla para ödersiniz, az kazanırsınız. Böyle bir şeye gerek yok. Maçlar bile o kadar gelirse, yani mantıklı düşünüyorsanız böyle yapmanız daha sizlere mantıklı gelecektir. Tek yatar. Onun dışında kombinasyon nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Maçların hepsi aynı değerde. E, bu sistem biliyorsunuz ki yüzde elli yani beş tanesi gelmesi e, sistemin kazanması yine anlamına geliyor. Olası kombinasyonun hepsinin gelmesine gerek yok arkadaşlar. Sistemin bütün kombinasyon sıraları bizde var zaten. Üyelere de ona göre zaten link gönderiyoruz. Oynatıyoruz. E, şöyle yapın arkadaşlar. Üçlü kombinasyon oynayacaksanız iki tane maçı seçin. E, bu maç tamam, bu maç aklıma yattı olabilir deyin. Bu maç aklıma yattı olabilir. İki tane sabit tutun. Diğer tahminleri de tek tek farklı seçin arkadaşlar. Yani iki sabit, bir tek olacak, farklı olacak. Sadece bir maç farklı olacak. İki tanesi sabit olacak. Üçlü kombinasyon. Dörtlüde de arkadaşlar aynı şekilde üç tanesini sabit tutup bir tanesi farklı şekilde seri olarak yapabilirsiniz. Örneğin iki taneyi seçtiniz sabit, bir tane farklı olacak şekilde sekiz kupon çıkar.
Üçlü yaptığınızda da yedi kupon çıkar arkadaşlar. Öyle yapabilirsiniz. Değiştirebilirsiniz. Tekrar bir seri oynayabilirsiniz. Tamamen bütçenize bağlı. İlk tahmin buydu arkadaşlar. İkinci tahminimiz on üç sıfır sıfırda. Ona göre de arkadaşlar değerlendirme yaparsınız. Üçüncü tahminimiz arkadaşlar. O da aynı şekilde on üç sıfır sıfır birde. Diğer tahminimiz arkadaşlar on beş sıfır sıfır üçte. İddiada arkadaşlar şöyle bir şey yaptılar. Onu da söyleyeyim. Biraz evvel unuttum söylemeyi. Söyleyeceğim dedim. Biliyorsunuz ki iki seçim var. Alt üst seçimleri iki seçim. Ya alt bitiyor ya üst bitiyor. Varlar ya alt var bitiyor ya yok bitiyor. İşte tekler ya tek bitiyor ya çift bitiyor gibi. Diğer tahmine geçiyorum arkadaşlar. Şimdi ne yaptılar biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsunuz ki iddaa yeni sisteme geçiyor. Ne yapıyor? Ee, otuz dakika periyotlar inecek. İşte offside kalkacak. Uzatmalar kalkacak. Daha çok gol olması için yapıyorlarmış. Bol gollü geçsin diye. Tamamen arkadaşlar inanmayın, tamamen yalan. Ee, neden yalan? Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey yaptılar. Sistemi tamamen değiştirdiler. Sizlere daha bir ay, bir buçuk ay evvel söylemiştim. Dedim, de dedim arkadaşlar sizlere. Dedim ki deneme yapıyorlar. İlk yarılarda gol olacak, ikinci yarılar olmayacak. İlk yarılar olmayacak, ikinci yarılar gol olacak. Yani bu deneme arkadaşlar ne yaptılar biliyor musunuz? Diğer tahmine geçiyorum. Şunu yaptılar. Ee, şimdi iki seçim var ya arkadaşlar. Onu da ikiye böldüler. Yani ya ilk yarı gol olacak ya ikinci yarı gol olacak. Yani ilk yarı gol oynayan yattı. İkinci yarı gol oynayan kazanmış olacak. Yani bunu da ikiye böldüler. Ya ilk yarı siz hiç gördünüz mü? İlk e, şeyde ben bakın mesela ben e, hayatımı verdim bu işe e, ve e, uzun zamandır yani on iki on üç yıl sadece bu sistemi kurdum, araştırdım. Yeni kendi hesap sistemi yarattım. Hiçbir veriye bağlı olmadan bu sistemi kurdum. Şimdi e, şöyle bir şey gördünüz mü diyorum ben arkadaşlar. Tarihte böyle bir şey yok. Aynı gün ve aynı ligdeki maçlar, bakın aynı ligdeki maçlar diyorum size. Aynı ligdeki maçlar on tane e, maç var. sekiz tanesi ilk yarı iki buçuk üç buçuk üst bittiğini gördünüz mü hiç? Veya ilk yarılardan e, sıfır sıfır bitip de ikinci yarılarda üç buçuk üst dört buçuk üst bittiğini gördünüz mü? Aynı ligde. Arkadaşlar öyle bir şey yok. İşte ne dedim size? Diğer tahmine geçiyorum. Arkadaşlar dedim size deneme yapıyorlar şu anda. Ne olacak ben size söyleyeyim. Sistem başlayacak, gol ol-, olacak diye diyecekler ki otuz dakika, aa diyeceksiniz az, bu kadar gol atar. Arkadaşlar bir gelecek bir gelmeyecek. Yani ikiye böldüler onu da.
E, bu şekilde arkadaşlar bütün dünya şu anda buna bağlı. E, bunun üzerinden gidiyor. Çünkü hedefleri artık çok büyük. Daha fazla e, milleti sömürecekler. E, arkadaşlar diğer tahmine geçtim. Bunun dışında da e, şöyle bir şey yaptılar arkadaşlar. Sizler şimdi e, bir maçı oynuyorsunuz. İlk yarı oynuyorsunuz. İlk yarı oynadığınız tahmin e, az gol attı. E, ikinci yarı hiç gol olmayacak. Yani bir gol oldu diyelim. İkinci yarı hiç olmayacak. Yani öyle olacak artık. İlk yarı iki tane golüm oldu. Yine dış, şey olmayacak. Üst mü oldu ilk yarı? İkinci yarı yine olmayacak. Yani o şekilde arkadaşlar canlıyı e, bitiriyorlar. E, böyle bir e, arkadaşlar döngüye başlayacak. E, diğer tahmine geçtim arkadaşlar. E, sistem çok farklılaştı. Tamamen farklılaştı. Örneğin Perşembe günü, yani dün dünün tahminlerinde ilk yarılarda gol gelmeye başlayınca merkezi bahis sistemi şey oldu, e, arıza yaptı diyorlar. Arkadaşlar tamamen yalan dolan, çünkü ilk yarılarda gol oldu, e, sistemi hemen kapattılar daha fazla kimse oynamasın diye. Çünkü oynarken kapattığı zaman insanlar e, şikayet ediyor. İşte bahisi oynatmadınız bilmem ne şudur budur diye öyle yaptılar. Artık o kadar saçmaladılar ki yani normal tahminlerde bile erteleme oluyor. Takım ertelendi diyor. Yani bir tane maç arkadaşlar e, Arabistan Ligi'nde maç oynuyor. Oradan hakem öttürüyor bir şeyi. Kulağına bir şey geliyor. Ellerine hareket yapıyor. Maçı durduruyor, maçı bitiriyor. Yani ne olmuş olabilir? Hiçbir şey değil. Maç ertelendi. Ne olmuş olabilir? Ben size söyleyeyim. Maç iki sıfırdı. Arkadaşlar bir gol daha olabilirdi o maçta. Onun için iptal ettiler. Ya da ben size şunu söyleyeyim. iki sıfır oldu ya maç. O iki sıfırda birisinin yüklü bir bahisi vardı. O bir buçuk üstü vermemek için o maçı iptal ettiler. Artık böyle şeyler dönüyor arkadaşlar. Arkadaşlar diğer tahmin ve son tahmin. Bir de e, şunu unutmayın. Bunu her zaman zaten söylüyorum. Aynı ligden aynı saatte başlayan iki maç varsa o iki maçın bir tanesi arkadaşlar şikeli ve e, aynı ligden veya farklı ligden aynı saatte başlayan lig varsa e, aynı saatte farklı takımlardan iki iki başlayan varsa arkadaşlar bir tanesi, her maçın bir tanesi şikeli. Onu da nasıl yapıyorlar? E, diyelim ki aynı saatte oynayan maçlar var. Oynayan maçlar ikili veya üçlü. Bu üçlü bahislerde örneğin bir tanesi maçın alt bitiyor, bir tanesi üst bitiyor arkadaşlar. Bir tanesi var oluyor, bir tanesi yok oluyor. Bir tanesinde bir gol oluyor, bir tanesinde olmuyor. Bir tanesi alt bitiyor iki sıfır, bir tanesi sıfır sıfır bitiyor. Misal. Mesela bir M S bir bitiyor, bir tanesi M S sıfır bitiyor. Şimdi bunu buna göre ayarlıyorlar arkadaşlar. Onu da nasıl yapıyorlar? Sistemden bakıyorlar.
En az ne oynanmış, o oynanmış. Bakıyorlar iki tane maçta da en yüksek e, tahmin mi oynanmış? Arkadaşlar çok basit, hemen maçı erteliyorlar. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani böyle şeyler dönüyor. E, bunu da sizlere söylemek istedim, hatırlatmak istedim. Bu sistemin önemini bu şekilde anlayın arkadaşlar. İstedikleri kadar önlem alsınlar. Bakın M S e, sistemi neden kurdum? M S sistemini alt üst var yok oynamayalım diye kurdum. Artık M S oynayacağız arkadaşlar. Yakında M S başlayacak. Onda da zaten rekor kırdık biliyorsunuz. Yine kıracağız. Yine yapacağız. Lütfen arkadaşlar e, beğeni atmayı, e, abone olmayı unutmayın. Paylaşım için teşekkürler yorumunu unutmayın. Üyelik için zaten Instagram, Telegram linkine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunu e, tekrar söylüyorum. Olasılık kombinasyonu üyeliği tekrar hatırlatayım. iki bin beş yüz T L ödeme yapıyorsunuz. Aynı gün kazancınızdan da yedi bin beş yüz T L ödeme yapıp e, aynı şekilde arkadaşlar on bin T L'den yararlanıyorsunuz. Kazançlar zaten çok yüksek. Bir hafta eğitim alıyorsunuz. Bir hafta olasılık kombinasyonu öğreniyorsunuz. elli elli yüz az az oynuyorsunuz. Bir hafta sonra aynı şekilde iki yüz elli T L'den on kupon, iki yüz elli T L'den aynı yine on kupon aynı şekilde sisteme dahil olup devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi ağzınızdan çıkacak kelimelere çok dikkat edin. Saygılı olun herkese ve her şeyi arkadaşlar iyi yerde bırakın ve iyi devam etsin. Bunları neden söylüyorum size? Çünkü arkadaşlar tahminlerde de aynı şekilde, hayatta da aynı şekilde devam eder. Siz ne kadar iyi şeyler yaparsınız, arkasından da iyi şeyler gelir. yüz tane iyi şeyler ya iyi şey yaparsınız. Bir tane kötü bir şey olduğu zaman dersiniz ki ya yine kötü bir şey oldu, of yine kötü oldu. Aslında yüz tane iyi şey olmuştur. Siz o bir tane kötüden bahsediyorsunuz. Bahsediyorsunuz. İşte o yüz tane iyiyi görmüyorsunuz arkadaşlar. İşte insanoğlu böyle. Şimdi bunu da bu şekilde söylemek istiyorum. Kazançlarda da aynı. Siz kazanmaya başladığınız zaman arkadaşlar her şey güzel. Kazanmama, kazanmadan e, ne oluyor? Kazanmadığınız zaman stres oluyorsunuz. O yüzden kazanç sağladığınız zaman daha çok bir enerjiniz oluyor. Bunu zaten sizler de daha iyi biliyorsunuz. Ve bu nedenle de e, bilmediğiniz tahminlere hiçbir şekilde oynamayın arkadaşlar. Paranızı biriktirin, sisteme dahil olun. Her zaman kazanın. Herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.